Toş nereye böyle acele acele?
Ferhat abim düğünü için kahveyi hazırlarız.
Öyle mi? Demek sonunda pembe verdi Sultanım Ferhat'a.
Öyle ya, verdi verdi. Hadi görüşürüz.
Canım istiyor her gece her gece. Canım istiyor her gece her gece. Usta piriva, naşti tovala. O kardu kalama, naşti piriva. Usta piriva, naşti tovala. O kardu kalama, naşti piriva.
Al şunu şunu. Hadi hadi. Hadi geç, geçin, geçin, geçin şipşak.
Hadi güzel kardeşim geç kaldım. Tak kafaya kalkayım ben. Hadi.
Çok güzel oldu.
Kolay gelsin sağ ol. Ay.
Tavşanı kovaladım tepeden.
O kadar heyecanlıyım ki Ferhat. Hala inanamam evleneceğimize.
Ben de şahanem. İnsanın inanası gelmez vallahi. 10 dakika sonra nikahlı karım olacaksın. Vay be Allah'ım be.
Oo, nikah memuru da geldi.
Hoş Menekşe.
Buyurun. Böyle buyurun.
Nikaha başlayabiliriz öyleyse.
Anam gelsin öyle başlayalım be Muharrem abi.
Tamam Sultan olur.